EKOTÜRK ekranlarında yayınımız Stüdyo ABD programıyla devam ediyor. Programın açılışında arzu isterseniz bir Borsa İstanbul başta olmak üzere fiyatlamalara bakalım. Rakamlar bize neler söylüyor? BIST 100 endeksinde hafif satıcılı bir seyir 11.355. Dün endeks bir kez daha 11.500'ü yukarı doğru kırmayı denedi. Üzeri test edildi ama kalıcı olamadı. Haftanın kapanışına doğru da son iki işlem saatinin içindeyiz. Hafif satıcılı bir seyirle. Tabii 11.252 seviyesi burada oldukça önemli deniyor. Çünkü Temmuz 2024'te test edilen tarihi zirve. Bu seviyenin üzerine çıktıktan sonra oranın üzerinde kaldıkça hani yeni zirveler söz konusu olabilir şeklinde yorumlar var. Dolayısıyla 11.252 üzerinde kaldıkça endekste olumlu görünüm sürer şeklinde yorumlar hakim. Dolar TL tarafında 41.15'e doğru ılımlı yükseliş eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Tabii burada hani dolar kurunda hareketlilik daha ziyade enflasyon rakamının aylık tüfenin altında kalması arzu ediliyor. Ama tabii işte Euro TL ve sepet kur olarak hani birlikte değerlendirdiğimiz zaman özellikle Euro dolar tarafındaki hareketin Euro TL'ye katkısıyla aslında sepet bazında kurdaki değer kaybı biraz daha fazla. Euro TL tarafında dünden bugüne sınırlı geri çekilme 48 seviyesi aşağı yönde zorlanıyor ve dolayısıyla sepet kurda 10 binde 4'lük sınırlı bir geri çekilmeyle 44-54'ler civarında dalgalı bir seyir izliyor sizlerin de görebildiği gibi. Gram altın fiyatları da 4500 seviyesinin üzerine çıktı. Dün hatırlayacak olursanız hani 4500'e yaklaşıyor, buraya geçebilir mi vesaire diye konuşuyorduk. Bugün çok sınırlı bir hareket de olsa dolar ons bazında harekette ve dolar kurundaki yükselişle beraber gram altın 4500 seviyesinin üzerinde muhtemelen kapanış bazında yeni rekor burada ufak adımlarla görmeye devam ediyor olacağız. Pariteler tarafına isterseniz bakalım. Uluslararası döviz piyasalarında acaba dengeler nerede oluşuyor? Dolar endeksi 98 seviyesinin üzerinde haftayı tamamlamaya hazırlanıyor. Tabii dolar endeksindeki yükselişin ana bileşeni euro dolar, euro yani. Euro'da bir paritede geri çekilme var. 1.1663'e doğru binde 2. Ondan biraz daha fazla binde 3'ün üzerinde de pound'da geri çekilme var. Pound dolar tarafında 1.35'in altında kalındığını, 1.35 direncinin aşılamadığını görüyoruz. Dolar İsviçre frangı karşısında 0.80 seviyesi üzerinde kalma çabasında ve yen karşısında bakıldığı zaman 147.27'ler dolar lehine bir hareket var. Ama tabii Japonya tarafından hani faiz konusunda gelebilecek açıklamalar, hatta 2026'da beklenen aksiyonlar burada yen lehine görünümün daha baskın olabileceğine işaret edebilir şeklinde de yorumlar olduğunu belirtelim. Peki Amerika'da vadeli endeks kontratları bize nasıl bir açılış sinyali veriyor?
Hatırlayacağınız üzere az önce, yaklaşık yarım saat kadar önce Amerika'daki çekirdek PCE, kişisel gelirler ve harcamalar. Buradaki çekirdek kalem Fed'in favori enflasyon göstergesi. Yani Fed faiz kararlarına giderken ağırlıklı olarak buraya bakıyor ve işte aylıkta 0.3, yıllıkta da 2.9'luk bir veri. Yani Eylül'de faiz indirimini bozacak, faiz indirim beklentisini değiştirecek bir veri değil ama her toplantıda da faiz indirir Fed bizleri rahatlığına getirmeyecek bir veri olarak bunu ortaya koyabiliriz. 3 majör endeks kontratında da hafif satıcılı diyebileceğimiz ama yarım saat öncesine göre de bir miktar hani dipten toparlanma, kayıpların çok az da olsa geri alındığını söyleyebiliriz. Amerika'daki tahvil faizlerinin son durum nedir? 3.65 seviyesinde 2 yıllık ve 10 yıllıkta 4.23 düzeyinde, 10 yıllıkta bakıldığında işte birkaç baz puan bir yukarı yönde seyir, yani 4.20'nin altında kalıcı olamadığını görüyoruz. İşte burada da Amerika'da düzenlenen tahvil ihaleleri, bunlara nispeten daha düşük katılım olması, çok yüklü büyük bir borç stoğu var Amerika'daki gayri safi yurt içi hasılanın üzerinde. Dolayısıyla bu borç çevirme ihtiyacı faizlerin yukarıda kalmasına neden oluyor. Her ne kadar FED tarafından bir faiz indirimi beklense de bunu da belirtmiş olalım. Peki fiyatlama turumuza emtia ile devam edelim. Acaba emtia cephesinde son gelişmeler neler? Altın 3400 üzerinde tutunabiliyor mu? Altın 3400 üzerinde kalarak hafif yönünü yukarı çevirmiş durumda. Burada kısa vadeli 3420 direncinin öneminden bahsediliyor. Eğer bu seviye aşılırsa yani 3450'lere doğru vesaire bir hareket olabilir mi? Yakından izleyeceğiz. Tabii ki ağırlıklı olarak hani Trump'ın Fed üzerinde, Fed'in kredibilitesi üzerindeki yaptığı açıklamalar, diğer yandan Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin yakın zamanda gerçekleşen saldırılar, hani çok kısa bir sürede bir ateşkesin, bir anlaşmanın olma ihtimalini azaltıyor ister istemez. Bu da değerlendiriliyor. Ons gümüş tarafında bir kez daha 39 dolar ons seviyesinin üzerinde bir denge arayışı görmekteyiz. Hani buralardan bir 39 üzerinde kapanış 40 ve üzeri denenir mi? Kısa vadeli yeni bir zirve olur mu? Bunları bizlere sorgulatacak. Paladyum ve platin tarafında bakıldığında daha kapsamlı satışlar var. Onlar tabii farklı bir düzlemde hareket ediyor. Yani %20-30 paladyumun dipten, platinin de %50 nispetinde bir yıl içerisinde yaşadığı yükseliş var. Dolayısıyla hani buralardan kısmi kar satışları nispeten normal karşılanmalı diyebiliriz. Ve Brent petrol fiyatı da 67 dolar varil seviyesinin üzerinde 68 seviyesine doğru gelmiş durumda. Evet, konumuza gitmeden son olarak bir de kripto diyelim isterseniz. Başta tabii ki amiral gemisi kripto varlık evreninin Bitcoin olmak üzere orada görünüm nasıl?
Evet, Bitcoin fiyatlarının bakıldığında 110 bin dolar seviyesinin üzerine doğru yani bir gerileme. Tabii dün 112-113'ler, yani oradan bir %1, %2 gerileme. Tam saat 12'den kapanıştan itibaren bakıldığında eksi 1.2 gibi gözüküyor. Bitcoin TL tarafında da 4 milyon 500 bin lira doğru tabii bir gerileme içinde dolayısıyla. Burada hani yakın zamanda aldığımız kripto konusundaki uzmanlardan yorum şu şekilde. Esas kritik seviye psikolojik eşik anlamında da önemli. 100 bin, yani 100 bin seviyesinin üzerinde kaldıkça hani bunlar kısa vadeli satış baskısı olarak, kar realizasyonu olarak değerlendirilebilir. Ama 100 binin altında hani görünüm değişir, daha kapsamlı kalıcı satışlar olabilir ve özellikle hani ETF'ler üzerinden giren, hani normal klasik kripto varlık yatırımcısı olmayan, biraz daha ETF'ler üzerinden portföyünü çeşitlendirmek adına buralara giren yatırımcılara ciddi şekilde bir baskı unsuru oluşturabilir şeklinde yorumlar var. Evet, Ethereum'a da bakalım. Ethereum'un da 4400 seviyesinin altına doğru %1,5 gerilediğini görüyoruz. Ethereum tabii 5000 dolara oldukça yaklaşarak tarih rekor kırdıktan sonra oradan gelen kar satışları da neredeyse %10'u aşmış durumda. Onu da belirtmiş olalım. Evet, bugün Stüdyo ABD programında bana eşlik edecek değerli konuğum ve çalışma arkadaşım Ekotürk ABD temsilcisi sevgili Anıl Sural. Anıl, gene bizleri güneşli bir Washington sabahından karşılıyorsun. Merhabalar, selamlar, sevgiler Washington'a.
Selamlar, iyi yayınlar Serdar Pazı. Başkent Washington'da artık sıcaklıklar yerini hafif soğukluğa bırakacak gibi hafif bir esinti de var şu an. Ama Washington'ın güzel tarafı Eylül ve Ekim'de havalar güzel oluyor, hemen soğumuyor.
Evet, çok güzel. Yani zaten o ara geçişler ne kadar uzun olursa o kadar herhalde insan kendini daha çabuk <laughs> hava değişimlerine alıştırıyor diyelim. Peki şimdi Trump'tan gene tabii yani Trump'ı anmadan geçirdiğimiz gün yok. Bu sefer de vize konusunda getirdiği kısıtlamalarla ön plana çıkıyor. Detayları senden rica ederim.
Teşekkürler Serdar Pazı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'ne Biden döneminde kaçak gelen göçmenleri hedef göstermişti. Zaten ülkede kaçak olarak bulunuyorlar ve suç işleyenleri de vardı. Bunları bir an önce sınır dışı işlemlerine başladı. Ekotürk aracılığıyla zaten ben başkent Washington'dan aktarıyoruz. 400 bine yakın kişi gönderilmişti. Şimdi sadece sınırdan geçen kaçak göçmenler hedefinde yok. Aynı zamanda da bu vizelerde onun gündeminde bu konuları da aktarıyorduk. Turist vizesini alacaklara ek teminatlar 5, 10, 15 bin dolar. Eğer ülkeye geri dönerseniz iade edilecek, yoksa parayı alacağız şeklinde turist vizesini de zorlaştırmışlardı. Biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri'ne turist vizesi 10 sene oluyor. Şimdi ise Aslında bizi şaşırtmadı çünkü ilk döneminde süresi yetmemişti, dönemi yetmemişti. İkinci döneminde devam etseydi bunları gerçekleştirecekti. Yeniden seçildi. 45'ten sonra araya 46 Joe Biden. Şimdi 47. başkan olarak devam ediyor ve <laughs> affedersiniz, ABD Başkanı Donald Trump şimdi de sadece turist ve genel olarak ziyaretçi vizelerine değil, aynı zamanda da burada öğrenci, gazeteci ve aynı zamanda değişim öğrencisi ya da doktor, hemşire gibi vizeyle bulunanların da radarında. Yani Donald Trump diyor ki sadece turist vizesi değil, diğer vizeleri de kontrol edeceğiz. Örneğin öğrenci vizesini sadece 4 sene kullanabileceksiniz. Normalde vizeyi 5 senelik alıyordunuz ve ABD'ye geldiğinizde I-20 yani I-20'yi herhangi bir dil okuluna ya da herhangi bir üniversiteye kayıt olursanız sınırsız bir şekilde kullanabiliyordunuz. Ülke dışına çıkmazsanız bir sorun olmuyordu. Ama şimdi 4 yıl sadece öğrenci vizesini kullanabilecekler. Ardından da basın vizeleri. Biz gazetecileri ilgilendiren ABD'de eğer vatandaş sahibi değilseniz, Türk vatandaşı ya da başka ülkenin vatandaşıysanız buraya gelirken bir basın vizesi alıyorsunuz. 5 yıllık veriliyordu bu basın vizeleri genelde ve 5 yıldan sonra 5 yıl daha ve yeniden uzatabiliyordunuz. Hatta Amerika içerisindeyseniz, az önce dediğim gibi nasıl öğrencide sınırsızdı, bunda da sınırsız bir şekilde uzatabiliyordunuz. Ama Donald Trump dedi ki bu öyle olmaz. Gazeteci vizeleri 240 gün artı 240 gün olacak. Yani 240 gün deyince 6 aydan biraz fazla oluyor. Ve Donald Trump yönetimi diyor ki 5 yıllık vermeyeceğiz, 240 gün vereceğiz. Bir 240 gün daha ikinci uzatmayı verebiliriz. Üzerine de devam ediyorsanız Department of Homeland Security yani ABD İş Güvenlik Bakanlığı'ndan izin alırsanız belli bir süre devam edebilir ama ne kadar süre bu karanlık, bununla ilgili bir açıklama yok ve öğrenci, profesör, doktor ve diğer meslek grupları da ya buradan etkileniyor. Çünkü bu J1 dediğimiz vizelerde doktorlar, hemşireler, profesörler geliyordu ve onlar 5 yıllık da alabiliyorlardı. Ama şimdi diyor ki en fazla 4 yıllık olabilecek ve bunu yeniden uzatma sürecinde olmayacağız. Bu kurallar Yeniden tartışmaya açıldı. Henüz yasalaşmadı. Yasalaşırsa sadece Türkiye'den değil, dünyadan birçok yerden çok fazla kişinin etkilenmesi bekleniyor. Donald Trump aslında diplomatik vizeleri de bunlarda da belki olmayacak. Bu da tartışılıyor. Yani A'dan Z'ye Amerika Birleşik Devletleri'nde vize türü bulunuyor. Ama Donald Trump diyor ki bunları özellikle öğrencileri 4 yıldan fazla biz uzatmak istemiyoruz. Çünkü bunu kötü şekilde kullanıyorlar. Son olarak şunu belirtelim. Çinliler, Çin vatandaşları bundan daha çok etkilenecek. Az önce dediğim 240 gün gazetecilere verilen vize Çinlilere sadece 90 gün olacak. Düşünün, sadece 90 günlük bir vize alacaksınız. Çünkü diyor ki biz kontrol etmek istiyoruz. Onlar kimlere çalışıyor, neler yapıyor? Çin vatandaşlarına sadece 90 günlük vize verilecek Serdar Pazı.
Evet, yani dile getirdiğin gibi hani Amerika'da, dünyada bu turist vizesi işini hani en iyi kotaran, yani çünkü Amerika'dan vize alanlar ya da vize görüşmesine gidenler bilirler. Yani hakikaten böyle komplo teorisi gibi, yani bütün hayatınızı neredeyse onlardan dinlersiniz. Öyle bir info, intel kendilerinde var. Dolayısıyla yani bunu kısaltmanın, yani Amerika'da sonuçta hizmet ekonomisi ile hani gelen turistlerden elde ettiği gelirle Amerika'nın zaten hani tamamen göçmenlerden oluşan hani bir yerli halk olarak Kızılderilileri hariç tutarsak hemen hemen herkes yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kuşak işte birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndan vesaire Avrupa'dan, Uzak Doğu'dan gelen insanlar. Yani bu temel Amerika'nın oluşumunu böyle kısıtlaması, yani tam Çinlilere vesaire kısıtlama getiriyorsan getir ama yani bunu Avrupalılara normal kendi ittifak içinde olduğu mesela işte Türkiye'den gelen gazetecilere vesaire uygulamanın hiçbir mantığı yok. İnşallah hani kısa sürede bazı çünkü kararlar böyle alınıyor gibi oluyor, geri çevriliyor. Öyle olur diye yani sizler için diliyoruz bunu.
Öyle olabiliyor dediğin gibi. Bir de sadece Amerikan ekonomisi değil, oldukça etkiliyor Amerikan ekonomisini. İşçi bulmakta zorluk da çekiyorlar. Diğer bir yandan Serdar Pazı, turizm de etkileniyor. Miami'de otel doluluk oranları %25, %30'larda. Avrupa'dan uçaktan gelen gazeteci dostlarımla konuştuğumda İngiltere'den, Fransa'dan, İspanya'dan diyorlar ki uçaklar dolu değil. Çünkü burada da zaten haber oluyor. Avrupa'dan gelen turistlere telefonları didik didik aranıyor. Neden bunu paylaşıyorsunuz? Neden bunu yapıyorsunuz? Sosyal medya hesaplarına sadece Türkiye'de ya da bölge ülkelerine değil, bütün dünyada karışılıyor. Ondan dolayı kimileri diyor ki ben gelmek istemiyorum. Çünkü Trump yönetimi yine girerken didik didik gelecek. Kimi de ben para kazandırmak istemiyorum dedi. Yeni taze bir örnek, bir Amerikalı Türk iş insanı burada yaşıyor, Amerika'da, Kaliforniya'da, Türkiye'ye gidiyor ve dönüşte vizesinin iptal edildiğini ve İstanbul Havalimanı'nda kalıyor, gelemiyor. Sebebi sorulduğunda alkollü araç kullanırken mahkemeye çıkıyor ve bundan dolayı vizesi iptal ediyor. Yani herhangi bir suç olursa olsun, sadece büyük suçlar değil, ufak tefek suçlar da dahi olursa Trump yönetimi kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Az önce örneğini verdiğim iş insanının Kaliforniya'da 1 milyon dolarlık yatırımı var. Ama kendisi şu an gelemiyor Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bu örnekler her gün bize onlarca örnek geliyor. Arayıp ulaşanlar ya da çevremizde gazeteciler ve avukatlar bunları aktarıyor. Dediğim gibi pek memnun değil. Buradaki iş insanlarını da etkiliyor. Turizmi de vurmuş durumda Serdar Pazı.
Evet, kesinlikle. Şimdi Amerika'daki tabii önemli diğer konulardan bir tanesi de ara ara maalesef gerçekleşen silahlı saldırılar. İşte her demokrat lider geldiğinde işte bu silahlanma yasası üzerinde çalışmalarda bulunmak ister. Ama işte Orta Batı, senin de çok iyi bildiğin Cumhuriyetçi tarafta işte kendini savunma hakkı vesaire, o çiftçiler falan özellikle hani alanına girdiği anda işte silahlı vurma yetkisi vesairenin olduğu eyaletler var. Hani bu hep böyle tartışılır ama silahın bu kadar rahat ele geçirebildiği yerde de maalesef ister istemez sivillerin de karıştığı böyle saldırılar söz konusu oluyor diyerek yakın zamandaki yaşanan olaylara dair tekrar sözü sana bırakayım.
Serdar Pazı, bu tarz olaylara baktığımızda ilk 6 ayda 300'e yakın büyük silahlı saldırı gerçekleşmiş ve yüzlerce kişi, binlerce kişi bundan etkileniyor, hayatını kaybediyor, yaralanıyor ve istatistiklere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz ki savaştan ölenlerden daha çok silahla yaralananlar, intihar sayılarının da son zamanlarda oldukça fazla olduğunu söylememiz lazım. İlk olarak Chicago ile başlayalım. Chicago'da kanlı bir hafta sonu geride kaldı. En az 6 kişi hayatını kaybetti. 27 kişi de yaralandı. Kurbanların yaşları 5 ile 48 arasında değişiyor. Yani böyle bir çatışma, çete kavgası falan da değil. 5 yaşında kimileri yeni doğanlar bile, 1 yaşındakiler bile seken kurşundan etkilenebiliyor. Chicago'da böyle kanlı bir hafta sonu vardı. Ben de 2 yıl Chicago'da yaşadım. Daha önce de baktığımızda bazı bölgeleri oldukça tehlikeli ve uzun yıllardır kanlı hafta sonu Chicago haberlerini maalesef aktarıyoruz. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde bayraklar yarıda ve bu yarına kadar devam edecek. Neden yarıda? Çünkü Minnesota'da silahlı saldırı düzenledi. 23 yaşındaki Robin Westman Kendisi 2 kişiyi öldürdü. 17 kişiyi de yaraladı. Düşünün, bir kişi bunu gerçekleştirdi. Saldırgan 2019 yaşında, 2019 yılında, özür diliyorum, düzeltiyorum, ismini değiştirmiş. 2017'de aynı okuldan mezun olmuş. 4 sene bu okulda annesi de görev yapmış ve kendisi saldırgana baktığımız zaman videolar var. Bu videoları FBI kaldırdı. Tanrınız nerede? Trump'ı öldürün gibi nefret içerikli yazmış şarjörlere ve FBI bununla ilgili açıklama ve araştırma yapıyorlar. Henüz bir tam açıklama yapmadı ama bununla ilgili araştırma yapıyorlar ve bu saldırgan kendimi tatmin etmek için bu saldırıyı düzenliyorum diye bir paylaşım da gerçekleştirmiş. Yani gördüğümüz durum burada herhangi bir gruba, dine yönelik değil, kendisini tatmin etmek için eski okuluna, Katolik okuluna bunu gerçekleştiriyor ve kendisini zaten psikolojik sorunları olan biri olarak nitelendiriliyor ve bu Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça fazla tedavi görmesi gereken şahıslar var. Her an herkes buradan etkilenebilir. Biz şu an yayın yaparken Allah korusun ya da bir alışveriş merkezindeyken, farklı noktalardayken de etkilenebiliriz. Oldukça dikkat etmek gerekiyor. Ama İç Güvenlik Bakanlığı'na baktığımız zaman saldırgan 2002 doğumlu Robert Westman, ardından da kendisini kadın isim diyor ve ismini değiştiriyor. FBI'da, İç Güvenlik Bakanlığı da yurt içi turizm ve nefret suçu kapsamında bunun soruşturulduğunu ve araştırmaların devam ettiğini söyledi. Saldırganın silahlarına dediğim gibi Trump'ı öldürün, Tanrınız nerede, çocuklar için Donald Trump öldürün gibi yazılar var. Silahların üzerinde İngilizce ve Rusça yazılmış siyasi ve nefret içerikli şarjörlerde mesajlar var. Saldırganın kullandığı 3 silahın tamamının yasal yollardan da temin edildiği öğrendi. Çünkü az önce senin de dediğin gibi bazı bölgelerde oldukça rahat silaha erişim var. Kimliğinizle gidip hemen normal silahı, tüfeği, makinalı tüfekleri alabiliyorsunuz. Saldırgan da dediğim gibi 2 kişiyi öldürdü, 17 kişiyi de Maalesef yaraladı. Bu tarz saldırıları görebiliyoruz. Kanlı bir haftanın olduğunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da dualarımız Minnesota ile birlikte diye bir paylaşım gerçekleştirdi. Başkentte Beyaz Saray başta olmak üzere ABD genelinde bayraklar yarıya indirildi. ABD yasını tutuyor. Çünkü burada bir saldırı gerçekleşti. Dediğim gibi nefret suçu kapsamında araştırılıyor ama psikolojinin yerinde olmadığını ve saldırganın bunu kendisini tatmin için gerçekleştirdiğini açıkladı.
Evet, yani böyle Persons of Interest diye bir tane dizi vardı. Hani Amerika'da bir işte yazılım, hani bütün internet paylaşımlarını vesaire böyle tarayıp hani işte normalden dışarı çıkan ve böyle hani zekası bakıldığı zaman hani karanlık tarafa doğru geçen insanları hani saptayıp polisi, işte emniyet güçlerini uyarıyordu. Yani ona benzer inşallah yapay zekanın ilerlediğini görürüz de böyle şeyler olmaz diyelim. Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz paylaşımların, katkıların için. Washington'a selamlar, iyi hafta sonları diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkürler. İyi hafta sonları Serdar Pazı. Tüm EKOTÜRK çalışanlarına iyi hafta sonu izleyicilerimize diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, EKOTÜRK ABD temsilcisi Anıl Sural'ı ağırladık ve böylece Stüdyo ABD programının sonuna geldik. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam edecek.